Güneş sisteminde yaşayan bütün yaşam formlarına selam olsun. İnsanlar dahil. Arkadaşlar, Call of Duty bir serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçtiğimiz bölüm hatırlıyorsunuz Saint Mary de Mont kasabasındaydık. Kanlı bir siper savaşı yaptık ve buradan sağ çıkmayı bildik. Ardından Normandiya'daki operasyonumuzun sonuna geldik. Operation Overlord bitti. En azından bizim için bitti. Ve Almanya'da Bavyera Alplerine başka bir operasyon gerçekleştirmeye gitmiştik. Bu operasyon neydi? Kaptan Price da Binbaşı Ingram'ı kurtarma operasyonuydu. Bu komutanlarımız Alman birliklerine esir düşmüştü. İlk görevimizde Kaptan Price'ı kurtardık ancak Ingram bulamadık. Şimdi önümüzdeki görevde Ingram'ı aramaya başka bir kampa gidiyoruz. Videoya başlamadan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız bundan sonraki bölümlerin karşınıza çıkma olasılığını arttırırsınız. Çok da fazla uzatmayayım lafı. Bakalım nasıl bir bölüm olacak. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Oyunumuzu açtık. Heyecanlıyım. Bakalım ne olacak? Öleceğiz mi? Kalacağız mı? Başaracağız mı? Açıyorum bakalım. Şimdi malum. Muhtemelen eski bölümden başlatacak. Evet.
Okay, Martin, we're about ready to ram the gate with less than ten minutes from your first shot to pull this off. Take any longer, they'll be sending someone to rescue us. You take out the front guards, concentrating on the machine gun nests. Once the gate is down, get in there and find the Major.
Eyvallah.
Then rendezvous back at the truck.
Hadi bakalım. Major Ingram bulmaya gece operasyonundayız. Bakın. Şöyle gel. Tüh. Ne yapalım? Besmele. Haydi bakalım, gece gece başladık yine. Kurtlar Vadisi Operasyon iki. Bir sniper var burada arkadaşlar. Bir akıllı biz değiliz sanırım. Çıkar kafanı. İşte böyle. Kayalardan yavaş yavaş ilerleyelim. Evet, kamyonumuz giriyor arkadaşlar. İkinci operasyona başladık şu anda. Elemanlarla. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Otomatiği alalım biz de.
Problem çıkmasın. Allah Allah, az önce bilgisayar kastı. Optimizasyondandır herhalde. Neyse, komutanı vurduktan sonra evet, bir an bile boş durmaya gelmiyor arkadaşlar. Anında herifler vurmaya meyilli. Hop. Hop. Sağlığımızı alalım vallahi, güzel aklandık daha. Hamlamışız. Yavaş yavaş yürüyelim. Grenade. Arkadan arkadan gideceksin. İşte böyle. Of. İlla hissettirdik bu. Call of Duty birin el bombasının şeyi çok büyük. Tesir yaptığı alan çok büyük arkadaşlar. Sonraki oyunlar oynadığımızda göreceksiniz. Onlarda hem el bombasının tesiri bu kadar büyük değil, hem de el bombasını geri fırlatabiliyorsunuz. O yüzden güzel bir özellik yani.
Squad, base of fire, this position.
Hayret, etkilenmedik bu sefer. Kurşuna dizin. Devam, devam, devam. Haydi bakalım. Martin abimiz fena bir abi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Resmen Nazi kampı. Bak.
Squad, move up.
Benim adamımı sen ne şüretle vurursun lan? Hadi devam, kasmayın. Kasmayın, hallederiz. Burnunun dibindeki herifi vurmak için şarjör bekliyorsun ya. Çekil oradan, çekil, patlayacak. Yine etkilendik el bombasından. Ha, bizdenmiş lan herif. Gel abi, kusura bakma. Move.
Squad, move up.
Hadi bakalım.
Rap dinlemeyi sever misiniz arkadaşlar? Yersiz Göksüz Zamanlar diye bir albüm var. Biraz reklam da yapayım. Şarkısının adı Tutmuyor Frenler. Sözleri çok güzeldir. Tutmuyor frenler gece olunca yazarım sana. Anlamını tam bilmem ama şu şey çok güzel. Susmuyor sirenler. Gece olunca yanarım sana.
Yanks!
Adam çoktan boğmaya kalkmış.
There's a spot of luck.
Helal olsun Ingram abi.
Collect me, have you? Move on, lads. No time for handshakes and hellos.
Hadi. Price gibi oturmuyor bak herif. İlerliyor. Ne oldu? Geri çekil abi de.
Base of fire, this position.
Adam oradan zıpladı. Neyse devam devam devam. Orada işte diyor ki susmuyor sirenler. Gece olunca yanarım sana. Hani beni etkileyen bir şarkıdır. Şu anda diğer tarafta sirenler çalınca bir aşka geldim arkadaşlar.
Squad, move up.
Şarjörü boşalttılar herifin üstüne valla. Şarjör demişken biz de bir yenileyelim şarjörümüzü. Tamam. Tamam. Pardon. Aa, havuz. Ama girmeyelim şimdi ya. Girelim mi ya da bir şansımızı deneyelim mi? Bir girelim bakalım ne olacak. Derinliği bayağı az olduğundan hiçbir şey olmuyormuş. Boşu boşuna çizmeleri ıslat, ıslattığımızla kaldık. Walton çok fena Walton. Otomatik silah bitmiş lan. Hakikaten bitmiş. Neyse. Bunlarda yok mu silah acaba? El tabancam var, o da güzel. Gidelim arkadaşlar.
Aga be. Bizim adam öldü herhalde. Neyse. Neyse vardık ya.
Good show, Captain. To you and your boys. Well done, well done.
Ne demek, ne demek? Evet, güzel bir kurtarma operasyonuydu. Geçtiğimiz bölümde kıyasla bayağı iyiydi. Geçtiğimiz bölüm biliyorsunuz tek başımaydım ve tırstım bayağı. Ama şimdi grup işinde daha eğlenceli oluyor bu işler sanki ya. Diyoruz ve geçelim bakalım bir sonraki bölümümüze. Göreve başlayalım.
Gentlemen, thus far you've been training hard at Exeter for a special purpose. This special purpose, obviously, has something to do with the capturing of bridges. What I'm about to explain is top secret material. If any of you blokes mention the word bridge outside of this room and I hear of it, and I will, you'll be R T U'd on the spot. Good luck, and Godspeed. Dismissed.
Emredersin komutanım. Evet arkadaşlar, oradaki köprü önemliymiş. Almanların bayağı e, tedarikte bulunduğu bir köprüymüş. İşte silah, erzak neyse. Anladığım kadarıyla, daha doğrusu bozuk üç gramlık İngilizcemle. Şimdi bakalım buraya uçaklarla paraşütle atlayacağız. Ardından temizleyeceğiz ve köprüyü emniyet altına alacağız bakalım. Başarılı olabileceğiz mi? Hadi bakalım. Top Secret. Sene bin dokuz yüz kırk dört. Uçağın içindeyiz, evet. Yemin ediyorum şimdi burada
Can't see the Bois de Bavent. Oh, for God's sake, Jack. It's the biggest forest in Normandy. Pay attention.
I am. It's not there.
bir vursalar hepimiz patlayacağız, gideceğiz.
Trace By my calculations, we're on course. We want to bank north two degrees. At five, four, three, two, one, and bingo.
Two degrees starboard onto course.
Noktası noktasına iniş yapıyoruz işte, görün. Agam hastaysan rapor alsaydın ya. Burada hepimize hastalık bulaştıracaksın.
All right, everyone, brace for landing.
Hadi bakalım.
Ne oluyor? Ne oluyor? Senin kullanacağın uçağın devletin malı lan, babanın uçağı mı uçak senin? Sağlam durun, sağlam durun, sağlam durun. Yat yere.
Bloody hard landing, eh?
Yattık yere.
Is everyone all right? Mills?
Yeah, I'm fine. Just great.
Button up. Let's go. Let's go. Move, move. Come on.
Uçak gitmiş.
Sergeant Evans, glad you're still with us. We're in luck. The Germans haven't responded to our stellar landing. Find a good spot to suppress their bunker. We'll advance behind your base of fire.
Eyvallah komutanım. Kaptanım. Arkadaşlar şu an İngiliz birliklerini artık geçtik. Amerikan birlikleriyle işimiz bitti. Az önce adımız söyledi. Evans. Çavuş Evans'ız sanırım şu anda. Tekrar bir kontrol ederiz. Her neyse. Başlıyoruz. Sıkayım mı komutanım? Evet. Emirlerimizi bekliyorlar. Hadi bakalım. Bismillah. Hop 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 hop. Yürüyün baba oradan. Hemen taramalının başına geçiyorlar. Hemen. Canımız bayağı azaldı yalnız. Bir sağlık bulsak hiç fena olmayacak. İçeri girelim bakalım. Umarım vardır bir şey. Evet, bayağı varmış. Güzel oldu. Ama tüy abi. Sıkacaklar yoksa. Ve evet. Bir klasik köprü görevi. Arkadaşlar Call of Duty'lerin tank patlatması kadar bir diğer meşhur görevleri de köprü görevleridir. Ama şu an karanlık ve gözüm bir şey görmüyor. O bir olumsuzluk. Ne oluyor? Az önce tank dedim. Herifin canını çekmek var. Kaptan ne yapacağız kaptan?
Sergeant, go back across. Get to that flak gun and turn it on that tank.
Find Private Mills and take him with you. Get him to free up the bloody thing!
Eyvallah komutanım. Flak seksen sekiz varmış arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. Nasıl sarıyorlar? Evet, Melis'i bulduk. Melis abi. Onları öldürürsün yine. Sağlamımız var, iyi. Ne olacak? Bunları öldüreceğiz herhalde. Sıkalım biraz.
No problem, I'll get it working. Follow me.
Sen öyle sen hızlıca sen hallet. Ben de olmaz o iş. Ben de geleyim. Hadi bakalım, tank bizi vurmadan. Kenardan kenardan. İki tane indiriverdiler bile. Canımız yarılandı yine, klasik. Evet. Bu top çok mükemmel bir silahtır arkadaşlar.
Get a machine charge, deploy it now.
Eyvallah. Şimdi onlar düşünsün.
Nice shot, Sergeant.
Herhalde güzel atış. Ben attım.
Cut those trenches!
Şunları da halledelim. Ben bunu bırakır mıyım ya? İki kişi kalmış. Birini daha indirdiler. Neyse, bu saatten sonra bana çok da ihtiyaç yok gibi ya. Ben ölmemeye çalışsam yeterli olacak herhalde. Evet beyler, mevzu ne?
Bridge clear!
E tamam, temizlemişler bile. Aferin. Hadi kaptan, gözüme girdin, aferin. Evet arkadaşlar. Bu bölümler biraz kısa oldu ama bence güzeldi ve gayet eğlenceliydi. Hiç ölmedim. Evet, bu güzel bir gelişme. Ee, önümüzdeki bölümleri araştırdım birazcık. Onlar uzun bölümler olacak. Bilmiyorum, tek bölüme inebilirim veyahut da iki bölüm çekerim ama bir otuz otuz beş dakikalık bir video oluşabilir. Şu an kaç dakika oldu tam bilmiyorum. Hani bakarım bakalım. Belki e, arada bir bölüm bu hafta bonus olarak çekip koyabilirim Cuma gününe. Hani o tamamen şu an bana bağlı. Bilmiyorum olsun mu olmasın mı.
Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım güzel bir bölüm olmuştur diyorum ben. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.